Merhaba sevgili seyirciler. Hepinize sağlıklı, başarılı, mutlu bir gün diliyorum. Yaşam ve Spor programıyla yine karşınızdayım. Sevgili seyirciler, bugün böyle dost sohbeti gibi bir program hazırladık. O programı sizlerle paylaşmak istiyorum. Programda çok sevdiğim konuğum var. Sizler de yakından tanıyorsunuz aslında. İzmir'e Dair TV'de kendisi de program yapıyordu. Gazeteci, spor yazarı, hakem Metin Aydınoğlu. Üstad hoş geldin.
Ya teşekkür ederim.
Ne güzel.
Davet ettiğiniz için ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olasın. Ne güzel. Daha önce de bir program yapmıştık seninle. Çok geçti ama özlem duyunca ha dedim konuşacağımız, sağ olasın, paylaşacağımız çok şeyler var.
Evet. Sağ olun. Teşekkür ederim. Ben de özlemiştim.
Hayata, spora, ortak yerlerden baktığımız için böyle bir dost sohbetimiz güzel olur diye düşündüm. Ne dersin?
Sağ olun. Sizin için özellikle Göztepe forması giyerek geldim.
<laughs> İyi yaptın.
Sebebi de evet, spor yazarıyız, hakemiz ama tarafım.
Hı hı. Gönlümüzde bir taraflık var diyorsun.
Taraf. Herkes Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş tutuyorsa İstanbul takımlarını, ben de İzmir takımından tutuyorum.
Hı hı.
Bugün Göztepe büyük ihtimalle şampiyon, Süper Lig'e çıkıyor. Göztepe forması çıkayım dedim. Karşıyaka'da ikinci lige çıkarsa Karşıyaka formasıyla çıkacağım.
Gideceğiz.
Onlar zaten kardeş. Onlara bu düşman gibi yapmaya çalışanlar amiyane tabirle dış mihraklar. Yani İzmir dışı takımları.
Evet, doğru.
Kendilerine efsane sanan bazı kulüpler var.
Doğrudur. Hı hı.
Altay'ı, Göztepe'yi, Karşıyaka'yı tabir doğruysa gaza getirip birbirine düşman ediyor. Aslında hiç de öyle bir düşmanlık yok. En son 1981'deki o 80 bin kişilik rekor maçtan sonra Karşıyaka Göztepe olaysız vukuatsız bir maç olmadı ve ligleri de tamamen ayrıldı artık.
Rekor kırılan maç değil mi? Yani tabii Türkiye rekoru kırılan maç.
Bir gün gelecek, inanıyorum Süper Lig'de kavuşacaklar bütün İzmir takımları.
Aynı şey olacak. Sevgili seyirciler, biz böyle birden aslında futbola girdik ama genel anlamda biliyorsunuz Yaşam ve Spor programı çok da futbol üzerine olan bir program değil. Ben daha çok sporun kültürel tarafıyla, diğer siyasetle, işte sağlıkla falan da iç içe olduğunu bildiğim için o yönüyle de konuşmak, paylaşmak istiyorum. Ama bugün biraz Metin Hoca'yla elbette ki sadece Türkiye değil, dünyada en fazla izlenen, keyif alınan, hadi o tırnak içerisinde söyleyeyim, temaşa güzelliğin olduğu bir şeydir futbol. Dolayısıyla elbette futboldan imtina edecek halim yok. Genel olarak programı yaparken spor kültürü üzerinden gitmek istiyoruz. Ama Metin Hocam çok sevdiğim arkadaşımız, dostumuz. Dolayısıyla hem hakem boyutuyla hem spor yazarlığı boyutuyla bu programı öyle gerçekleştirmek istedik. Elbette Metin Hocam'ın da gördüğünüz gibi Göztepe tabii ki gönlümüzde İzmir'in takımlarının da Süper Lig'e çıkması, orada karşı maçlar oynamasını istiyoruz. Sadece Göztepe değil. Gönlümüz Altay'dan da yana, gönlümüz İzmirspor'dan yana değil mi?
İzmir Spor, Altınordu, Buca Spor, Yeşilova, Ülkü Spor neden olmasın?
Yani Altınordu, Bucaspor, yani Yeşilova. Geçenlerde Metin Hocam, ben Buca Eğitim Fakültesi'nde okurken şeyi biliyorsun, öğretmen evini biliyorsun. Öğretmen evinden inerdik, oradan aşağıya konağa doğru gelirdik. Ve oradan konağa geldiğimiz zaman sağ tarafta geçen gene gezerken onun önünden geçtim. Bir kez daha rahmetle kulaklarını çınladım. Damlacık Spor. Damlacık Spor'un şeyi var, Metin Oktay'ın İlk şey yapıldı, oynadığı ve dile getirdiği, sahiplendiği bir yer Damlacık Spor mesela.
Allah rahmet eylesin. Evet, evet.
Yani İzmir'in bu anlamda futbolda Türkiye'ye, dünyaya kültür anlamında verdiği büyük bir şehir yani burası ama takımımız yok.
Tabii tabii. Metin Oktay'ın rahmetlinin ilk takımı.
Metin Oktay'ın takımı. Dolayısıyla bugün belki biraz da Göztepe'nin şampiyonluğunu da dile getireceğiz. Hadi gel oradan başlayalım. Ne diyorsun? Olma olasılığımız var mı?
Yani onu da söyleyeyim.
Şampiyon var.
Önce şunu söyleyeyim. Bu arma sadece futbolu temsil etmiyor.
Hı hı.
Handbol, voleybol, basketbol, yüzme onlar da temsil ediyor.
Kulübün bütün aktivitelerini temsil ediyor.
Sadece futbol değil. Yani hayatımızda sadece futbol yok.
Hı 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 hı.
Diğer branşlar, masa tenisi çok severim.
Hı hı.
Diğer branşlar da var.
Bir gün belki beraber masa tenisi bile oynarız. Benim de çok sevdiğim şeylerden bir tanesi.
İnşallah. Benim ilk göz ağrımdır. İlk muhabirlik zamanlarımda hep masa tenisi maçlarına gönderirlerdi. Çok da güzel haberler yapardık orada.
Hı hı.
Aydemir Cengiz var mesela, bir ekol.
Hı hı.
Öyle görüşürüm. O çocuklara haber yapınca daha mutlu oluyorum.
Şey de vardı değil mi? Ben yanlış anımsamıyorsam sonra Masa Tenisi Federasyon Başkanı da oldu. Oktay Çimen'di galiba. Soy ismini yanlış anımsıyor olabilirim. Masa tenisinde bayağı başarılı olan bir sporcuydu o dönemde.
Kemal Hoca vardı. Kemal Önderoğlu vardı mesela.
Hı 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 hı.
Sonra gazetecilik yaptı. Öğretmen, emekli öğretmen.
Şimdi Göztepe'nin içerisinde masa tenisi de var. Değil mi? Var mı?
Var diye biliyorum.
Var diye evet. Peki Göztepe maçı bugün mü yarın mı? Gençler Birliği ile oynuyor.
Yani şimdi bu program birkaç gün sonra yayınlanacağı için pazar günü, bugün cumartesi, Gençler Birliği oynayacak.
Evet, bu program Cuma günü yayınlanacağı için. Hı hı.
Yani 2 puan alırsa 3 maçtan Süper Lig'e çıkmış olacak.
Süper Lig'e çıkmış olacak.
2 puan alamayacağı için 1 puan alırsa öteki maça kalacak. Yenerse şampiyon, Süper Lig'e tekrar çıkmış olacak Göztepe.
Hı hı. Evet. Dolayısıyla bize ben biliyorsun bir Beşiktaş sevdalısı bir adamım.
Playoff'a kalmadan.
Dolayısıyla bakarsın Beşiktaş'ta Göztepe'nin şeyini bir kez daha buralarda izlemiş olacağım. Benim için de bir başka tarafı da o.
Tabii yani üç büyükler dediğim takımlara rakip de gelmiş oluyor ama İnşallah daha Avrupa'ya gider Göztepe bu sene.
Evet. Bence de daha umarım o gitmeli de bence de.
Gitmeli. Gitmeli.
Sadece spor yazarı değil. Hakem Metin Aydınoğlu var bir de. Gel biraz da Metin Hocam, hakemler üzerinden gidelim. Çirkin şeyler yaşandı. Kötü şeyler yaşandı. Ankaragücü sahasında Halil Umut Meler'e yumruk atan bir kulüp başkanı var. Ne dersin? Hakemlerin bu kan tacizler altında kalması sence nasıl değerlendiriyorsun? Hakikaten hakemler taraf tutar mı? Yoksa kurallarını mı uygular? Yoksa benim gibi bazen çok şeyine gelirsin. Ya bu hakem bu böyle bir kararı nasıl uygulamaz falan mı dersin?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Hem hakem sıfatıyla konuşuyorum. Üstümde forma var. Yani bu her hakem takım tutar. Niye tutmasın?
Hı hı.
Aynı ülkenin insanı, hakem de insan.
Hı hı.
Takımlar da bizim takımlar. Niye tutmasın?
Elbette yani tarafsız kalamayacağını ben düşünüyorum zaten.
Mümkün. Yani takım tutar ama taraf sahaya çıkınca her şey biter. Bitmeli.
Ha, mesele o zaten yani.
Yani bitirmeyen var mı onu bilemem. Yani gönlünde yaşar, bu kazansın ben bunu istiyorum falan.
Hı hı.
Yapamaz. Bu teknolojide aslında yapamaz.
Bu olmaz mı hakikaten? Yani taraf yani tuttuğu takıma, gönül verdiği takımı Lehine, aleyhine maç içerisindeki kurallar uygulama konusunda gerçekten bağımsız kalır mı?
Azamet Hocam şöyle bir şey. Gönlümün sultanı İzmirspor. Ama Göztepe, Karşıyaka, Altınordu, Altay onları da tutarım. Çünkü ben İzmir takımlarının hayranıyım.
Hı hı.
İzmirspor'a üye oldum. Daha ufacık yaşlarda, 16-17 yaşında.
Hı hı.
Seçimlerde oy kullanıyordum. Hakemliğe başlayınca rahmetli Halil Erdoğan hocamız vardı. Hocam dedim ben kulübe üyeyim, hakemliğe başlayacağım dedim. Bir de top da oynuyoruz. İzmirspor A genç takımı hasbelkader bir şeyler oynamaya çalıştık.
Hı hı.
Oğlum dedi nasıl olacak dedi. Hocam dedim istifa edeyim dedim. İyi olur dedi. Yani dürüstlüğü öğreten insandır.
Hı.
Halil Erdoğan hocam.
Güzel.
Hakemlik yaptı, MHK üyeliği yaptı ve İzmirspor Kulüp Başkanlığı yaptı.
Hı hı.
Sapla sapanı hiçbir zaman karıştırmayan bir insan. Rahmetli vefat ettiğinde kirada yaşıyordu. Öyle gayrimenkullere orada burada yazdıkları falan olmayan bir insandı.
Çok zor.
Biz o ekolden geldik.
Hı hı.
Yani onun için herkesi kendim gibi görüyorum veya görmek istiyorum. Bir şeyler yapabileceğini de sanmıyorum. Hele ki bu zamanda, teknoloji zamanında ama yapılıyor, yapılır mı? Onu bilemiyorum.
Yani evet, yani sen kendi üzerinden söz ettiğin zaman elbette bu kadar dürüst kalan hakem ne kadar vardır onu bilmiyorum.
Ben kendimden sorumluyum. Evet.
Şimdi yoktur anlamında söylemiyorum, tenzih etmiyorum ama elbette ki biz de biraz futboldan anlayan eden birisiyiz.
Tabii.
Bazı kuralların uygulanması konusunda bir sıkıntı var diye düşünüyorum. Mesela dün akşamki maçtan diyelim gündemden gidersek ya işte Galatasaray Adana Demirspor maçında. Yani bir futbolcuya bir faul yapılıyorsa ve bu bir kuralsa bu Galatasaray için de çalınmalı o düdük, Adana Demirspor için de çalınmalı. Ama bir tarafa çalındığı zaman ister istemez kafalarda bir şeyler dönmeye başlıyor diye düşünüyorum. En azından dün akşamki mesela ben bazen biraz o noktalarda kaldım.
Yani kafada şablonlu bir şeyler var mı? Yani onu da bilemiyorum. Hani yapılır mı? Mesela var da bu karar nasıl verilir? Yani penaltı pozisyonlarında mesela. Net penaltı. Ben canlı tekrar olmadan penaltı diyorum. VAR'a gidiyor hep beraber değil diye karar veriyorlar. Ben bazen anlayamıyorum neye göre. Hani bildiklerimi tekrar okumaya başlıyorum, sorgulamaya çalışıyorum. Kendimi sorguluyorum.
Hı hı.
O zaman VAR böyle yapıyorsa bizim üçüncülükte, ikincilikte verdiğimiz, birincilikte verdiğimiz kararları sorguluyorum. O zaman biz yanlış mı yaptık? Ama o an hiçbir taraf gütmeden neyse onu verdik. Eller açık, kollar açık.
Hı hı.
Mesela bir de VAR protokol diye bir şey var. Yok yerden sekerse top, kol çarparsa penaltı değil.
Penaltı.
Penaltı verilmesinin ceza alanı içinde en büyük sebebi nedir? Top yön değiştiriyor mu?
Hı hı.
Yok el topa gitti mi, top ele gitti mi falan filan değil. O konu o değil.
Değil.
Mesela yerden gelir, kollar açık, top çarpınca bu kol olmasa top nereye gidecek?
Top yön değiştiriyor.
Bu tarafa gidecek. Ama yere düşüyor. Takımına veya kendisine avantaj sağlıyor. Rakibine de sağlayabilir. Ya hiç, rakibine de sağlamaması gerekir.
Hı hı.
Hani avantaja bırakırsın ayrı konu. Ama işte bu net. Bu penaltı değil. Yok ayağın ucuna dönerse değil. Yani protokol kelimesi bile saçma. Yani sporda Protokol olmaz, kural olur.
Kural olur. Bu kural neyse o uygulanır.
Bu neyse o, neyse o.
Hiçbir şey yapmadan. VAR dedim, VAR'dan bir başka bir şeye de gireyim o zaman. Yine geçen haftaki maçlardan bir tanesi. Fenerbahçe maçında 6 dakika. 6 dakika VAR karar veremedi, penaltı mı değil miydi Fenerbahçe Sivasspor maçında? Bir şeye 6 dakika nasıl da yanıt verilemez? Yani eğer bu görülemeyecek bir şey ki siz hakemden işi çok zor çünkü anlık görüyorsunuz, fotoğraf çekiyorsun. Yani bir anlamda ben öyle düşünüyorum. Hakem gördüğü anda karar veriyorsun. Bir fotoğraf çekiyor demektir. Peki ondan sonra kalkıp da sürekli olarak 6 dakika gol mü değil mi, gol mü değil mi, orta kendi maçın hakemi penaltı vermemesine rağmen VAR izliyor, 6 dakika izliyor, 6 dakika sonra penaltıya karar veriyor. Bu kadar mı uzar bu işler? Yani VAR'a o zaman bu kadar saatlerce sürecekse VAR'ın konuyu anında çözmesi biraz garip gibi geldi.
Valla VAR'ın Türkiye, daha doğrusu dünyaya gelmesini ben çok saçma buldum. Çok yazdık çizdik öyle şeyler. Gereksiz bir şey var yani, öyle bir sistem olacaksa bu çift sarı kartta mesela hakem karıştırıyor futbolcuları. O zaman destek için ben içi daraldı, sıkıldı, ben bunu ne yapacağım dediği zaman o zaman girmesin.
Hı hı. Dedi.
Mesela top çizgiyi geçti mi orta sahadan şut çekildi. Hatta bir Fenerbahçe Galatasaray maçı mıydı hatırlamıyorum. Üst sıraya çarptı, girdi, yardımcı hakem orta sahada. Hadi golü ver veya verme.
Vermedi.
Yani neye göre vereceksin? O zaman devreye girmesi lazım VAR'ın. Ama alakasız şeylerde hakemlerin özgüvenini kaybettirdi VAR. Ya ben vereyim veya vermeyeyim nasılsa var. Hani yani tabii atıyor.
Dolayısıyla bir şey kendi üzerinden de atıyor.
Yani niye atıyorsun? Sen hakemsin.
Peki bir şey söyleyeyim. VAR hakemi diyorsun.
Tabii canım.
Halil Umut Merer'i UEFA Avrupa Futbol Şampiyonası'na görev veriyor.
Evet.
Biz Avrupa'dan VAR hakemi getiriyoruz. Halil Umut Merer'in Avrupa Şampiyonası'ndaki yardımcı VAR hakemi de Türk.
Evet. Alper Ulusoy.
Bu nasıl bir çelişki peki? Buna ne dersin? Yani kendi hakemini Avrupa Futbol Şampiyonası'na görev alıyorsun. Orada VAR'daki hakem de Türk ama senin kendi şeyinde futbol maçlarında yabancı hakemi VAR olarak getiriyorsun.
Hani bu ne yaman çelişki anne.
Bu nasıl bir yalan çelişki?
Ahmet Kaşa Nur içinde yatsın.
Hani Ahmet Kaya'nın vardı ya bir şarkısı.
Bak şu gariplikler dünyasında ve ülkesinde yaşıyoruz. Çok ilginçtir.
Hı hı.
Bizde yumruk yiyen hakem, beğenilmeyen hakem Avrupa özellikle çağırıyor.
Hı hı. Avrupa'da
Hani Halil Umut Meler ve ekibi yardımcı hakemleri onları davet ediyor.
gerçekten yetkin olduğu için çağırıyor değil mi?
Tabii Avrupa öyle herkesi çağırmaz.
Yani hani hakem diye bir herkesi çağırmaz. Hele de Avrupa Futbol Şampiyonası.
Beni niye çağırmıyor mesela?
Yani hı hı.
Gibi.
Hele de Avrupa Futbol Şampiyonası yani.
Avrupa Futbol Şampiyonu. Tabii.
Hı hı.
19 galiba hakemden içinden birisi Halil Umut Meler.
Hı hı. Hı hı.
Ya, final maçı da yönetebilir, yarı final, çeyrek final yönetebilir.
Ama sen burada o hakeme yumruk atıyorsun.
Yumruk atıyorsun. Artı dışarıdan VAR geliyor. Hani şimdi bizde bir garip bir yabancı hayranlığı var. Bizim kebapçılarımız, yoğurtçularımız, büfelerimiz adları bile hep yabancı.
Hı hı.
Ya güzel bir orkide koy. Yok illa flowers bilmem falan filan koyuyorlar.
Ki bizim dilimiz zengin bir dildir ya.
Her yerde var yabancı hayranımız.
Türkçemiz zengin bir dildir ya.
Tabii çok zengin.
Yani
Yani illa Arapça koyman gerekmiyor. Başka şeyler koyman gerekmiyor.
Yani kullandığımız dilin, yani onların da bazıları da yabancı dilden gelme ama gündemdekilere koyun. Yok, bunda da aynı var yabancı hakem. Yabancı hakem var hakemleri. Ben var yani hakemlik yaptım ama var hakemliği yapmadım. Bilmiyorum nasıl bir şeydi bilmiyorum.
Hı hı.
Televizyonda izlediğimiz kadarıyla var hakemi yabancı olan çok mu dürüst? Çok mu şey hakikatli? Çok mu kesin mi yani?
Kesin bizimkilerden çok çok iyi mi?
Onun kararı çok mu iyi? Çok mu doğru? Niye bu kadar? Bu da hep yabancı hayranlığından kaynaklanıyor. Bizim var hakemlerin adlarını değiştirin. Alexandra falan bir şeyler koyun. Ona da güvenirler.
Hı hı.
Oradan kaynaklanıyor. Bütün olay ondan kaynaklanıyor. Şimdi Alper olsa var hakem olacak.
Evet.
Burada tukaka ediyorlar Alper'i.
Ama orada
Beraber nice maçlara çıktık. Orta şimdi baş tacı. Belki de final maçında Halil Umut Meler, İnşallah da Halil Umut Meler kardeşim, Mustafa Emre Ersoy, Kemal Ersoy yardımcı hakemleri.
var hakem olacak. Etkileyecek belki sonucu. Hı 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 hı.
Mustafa Emre Ersoy da bizim İzmir'den, Kemal Ersoy İstanbul'dan, Fahir Ersoy hocamız var, FIFA Kokart yardımcı hakem, onun oğlu.
Evet, biliyorum.
Alper Ulusoy da İzmir'den. Yani 3 İzmir bir İstanbul ekibi var. İnşallah finale çıkar. Büyük ihtimalle çıkacaklarına inanıyorum.
Herkesin hayranlık kazanır.
Artık kapak mı olsun, örnek mi olsun, kapak mı olur?
Türkiye'deki bir takım şeylerde örnek mi olur ya da dediğin gibi kapak mı olur?
Ne olur bilemiyorum artık.
Onu görmüş oluruz. Federasyon seçimleri var, ne dersin? Ben bildiğim kadarıyla 4 tane aday var şu anda. Çok iyi, futbolu çok iyi yöneten mevcut federasyon başkanı, o da aday olduğunu şey yapacak. Diğer 2 kişi, 3 kişi daha var diye biliyorum. Ne diyorsun? Başkan değişirse her şey düzelecek mi futbolda?
Hakemleri odaya kapatıp üstünden kilitleyen de federasyon başkanı adayı oldu.
Evet.
Oldu olacak hakeme yumruk atan da MHK başkanı olsun.
MHK başkanı olarak.
Biz de bu işleri bırakalım, çekilelim. Hiç izlenmesin, daha rahat edelim.
Nasıl düzelecek bu işler Metin Hocam? Futboldaki bu kaos, futboldaki bu çelişki, futboldaki bu standart dışı bazı bir takım uygulamalar falan ne olacak?
Yani çözümü yabancıların gelmesi değil. Kesinlikle değil.
Hı hı.
Bizim evlatlarımız yönetecek ama biraz özgüven verecekler. Koskoca bir derneğimiz var. Dernek hiç sahip çıkmıyor. Onlara sahip çıkacak.
Hı hı.
Böyle. Bir de çok yormayacaklar. Mental yorgunluk da oluyor. VAR'a çıkıyor, gidiyorlar. Oradan oraya gidiyorlar. 3 günde bir maç. Yani futbolcu oynar.
Hı hı.
Hani takımlarımız diyor ya Avrupa'da oynuyoruz, yorgunuz falan. Oynayacak, profesyonel futbolun işi bu.
Oynayacak. Evet.
Kendine bakacaksın. Ama hakemin mental yorgunluğu oluyor. Beyni yoruluyor.
Hı hı.
Hakemde vücut yorgunluğu oluyor, beyin yoruluyor. Duygu değil. Beyin.
Dolayısıyla
Yoruluyor, yoruluyor insan. Hani bir de gözlemci kim geldi, ne not alacağım, haftaya çıkabileceğim mi, görüntülerde neler gelecek, onları kafasında da kuruyor. Aslında hiç kurmaması lazım. Bizim zamanımızda mesela bir yere deplasmana gittiğimizde hiç gazete falan okumazdık. Ben gazete okumayı çok seven bir insanım. Almazdım hiç. Ama bazı yardımcı gittiğim maçlarda açıyorlardı böyle. Hocam dedim niye okuyorsun gazete? Niye bakıyorsun? Spor sayfasına bakıyordu.
hı hı.
İşte hakem benimle ilgili bir şey var mı diye. Okuma. Orada şey geçer.
Dolayısıyla şey altında kalacaksın.
Tabii mesela filanca futbolcumuz 2 sarı kart cezalı bir daha kart görürse cezalı duruma düşecek derse etkilenirsin.
Tabii.
İnsanoğlu beşer şaşar.
Tabii. Tabii.
Yapma onu.
Peki bir şey söyleyeceğim. Cümle arasında geçti.
Tabii.
Merak ettiğim için soruyorum. Belki de kaçırmış olabilirim. Faal Futbol Hakemleri Derneği.
Türkiye Faal Futbol Hakemleri ve Gözlemciler Derneği.
Futbol Hakemleri Derneği ve Gözlemciler Derneği.
Çok heybetli bir adı var.
Değil mi? Adı var.
Şimdi başkan da değişti.
Halil Umut Meler'e yumruk atılma olayı olduğu zaman Faal Futbol Hakemleri Derneği'nin bu anlamda Halil Umut Meler'e sahip çıktığı bir şey var mıydı? Ben mi kaçırdım?
Yok, sağ olsun Abdurrahman Arıcı hocamızdı başkan. Şimdi İlhan Erdem hocamız oldu.
Hı hı.
Yani hiçbir şey yapılmıyor. Üyeler de bir şey yapamıyor.
Peki nedir o zaman?
Yaptırımları yok.
Peki nedir o zaman? Yani neyi yapar mesela Faal Futbol Hakemleri Gözlemciler Derneği bu şekilde hakeme sahip çıkma konusunda bir şey yapmadığı zaman başka ne olabiliyor?
Bizim
Ne tür şeyleri var?
sağ olsunlar Halil Umut Meler'e hastane yatağında yatarken ziyaret ettiler. Onun dışında bir şey yok.
Bir şey yok.
Yani o da zaten popüler, ön planda olduğu için.
Evet.
Yani biraz hamaset kokuyor. Medyatik.
Ki hepimiz biliyoruz değil mi? Sen de biliyorsun. Yani amatör spor sahalarında hakemlere bir sürü şeyler yapılıyor.
Tabii canım, neler oluyor?
Bir sürü tacize uğruyorlar, onu uğruyorlar, bunu baskı altında kalıyorlar.
Tabii.
Faal Futbol Hakemleri Derneği'nin şeyi bir anlamda kendi adamına, kendi üyesine, kendi hakemine sahip çıkmak değil mi? O zaman hakem kendisi hangi konuda güvencede hissedecek?
Tabii. Mesela bu Halil vakası diye geçebilir tarihte. Yarın bir gün öyle olacak herhalde.
Muhtemelen.
Yani Süper Lig'de göz önüne alınan bir maçta FIFA kokartlardan hakem kulüp başkanından. Hani seyirci falan da değil.
Kulüp başkanından.
Kulüp başkanından yumruk yiyor. Yukarıda ne oluyorsa aşağıda da aynı şeyler oluyor. Fotokopi gibi yıllardır böyle takip ediyorlar.
Hı hı.
Hani o başkan ne ceza aldı, ne oldu, ne bitti bakıyorlar. Birkaç hafta sonra vallahi ili vermeyeyim, yanlış yapabilirim. 3 tane yerde net hakeme saldırı oldu veya yumruk atıldı. Kopya gibi. Hatta bir atanın birisi de muhtar adayıydı. Bilmiyorum seçildi mi seçilmedi mi.
İşte bunların hepsi hiçbir şey yapılmazsa işte emsal oluşturuyor.
Kulüp başkanı ve muhtar adayıydı. Ama gidip de şeyde orada burada işte hakeme yumruk attı bir bak takımına sahip çıktı. Renklere sahip. Bir de öyle yorumlanıyor. O artık beni çıldırtıyor.
Doğru. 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 Katılıyorum.
Yani niye yaptın başkan? Bir otur ya, ayıptır denmiyor.
Ki
Nedense nereye gidiyoruz? Toplum nereye gidiyor? Gidip o yumruk atan başkanı acil servisine bekleyip alkışlıyorlar. Büyük, büyük başkan diyorlar.
şey ne oldu? Trabzon Fenerbahçe maçına sahaya indi seyirci, ne oldu? 6 maç ceza verdi Trabzon'a. Sonra o da indi 4 seyircisiz maçı ceza verdi. Başka? Ankaragücü Kulüp Başkanı hakemi sahaya girip dövdü, yumruk attı. Dövdü diye konuşalım. Onu yapacak. Ne oldu? Ne yaptırım yapıldı? Bundan yapılmaması için neler, ne tür önlemler alındı? Türkiye'de ne kadar bu anlamda bir eğitim çalışması yapıldı? Ne oldu?
Ya onun yapılmaması gerekiyor.
Yumruk yiyen yedi yumruk.
Yani cezadan daha çok niye yapıldı?
Hı hı.
Niye?
Ne yapıldı?
Kulüp başkanının bir maç bittikten sonra sahada ne işi var? Kulüp başkanları sahanın içine giremez. O kapıdan giremez. Herkes giremez.
Hı hı.
Girmemeli. Yani kulüp başkanı ben her yere girerim. Yok, yok öyle bir dünya. Sahanın içine yani oynanan yere giriyorsun.
O da bir enteresan konu. Demek bir eğitim şart her anlamda.
Yani hani futbolcu Avrupa şampiyonası, işte olimpiyat şampiyonu falan olmak bana göre çok büyük bir başarı değil. Spor konusunda kitleleri ne kadar eğitmiş olduğunu önemli. Kültürel anlamda. Yani spor bir paylaşmaksa, rakibine saygı olmaksa, spor bir emekse, bütün bunlar anlamında bu kültürel anlamda yani o olimpik felsefe dediğimiz var ya, bu anlamda kitleler ne kadar yönetilmiştir, ne kadar belli bir yere getirilmiştir. Yoksa sporda Galatasaray UEFA şampiyonu. Ne oldu? Bizim ülkemizdeki şu an çocukların durumu, eğitim durumu, geldiğimiz aşama nerede?
Azamet Hocam şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim gazetecimiz ilk yıllarında, bundan 30-35 yıl önce mesela bir başkanın ağzından bir demeç almak bir marifetti.
Hı hı.
İşte eze eze yeneceğiz falan gibi. Hemen manşet, 9 sütun manşet. Ertesi gün öteki kulübün başkanı demek o da manşet.
Hı hı.
Biz getirdik aslında bu olayları bu hale. Yani niye manşet yapıyorsun? Kulüp başkanının amacı ne? Sen o yetkin oraya kulübü iyi idare etmek, demeç vermek değil. Sen sahada oynayacaksın mı? Teknik alanda gireceksin mi? Sen niye ilgilendi? Kenara çekil.
Hı hı.
Aslında Türkiye'de hakemlerden daha çok kulüp başkanları konuşuluyor.
Evet.
Niye? Antrenör eğitimden geçiyor.
En kolay reklam yeri galiba.
Ya aynen. Çok güzel reklam yeri. Basamak da kullanıyorlar.
Yani
Forma aşkı falan hiç alakası yok. Adam X yerle Y yere geliyor. Kulüp başkanı oluyor.
gazeteci Atilla Türker. Atilla Türker yeni bir kitap çıkarttı.
Evet.
Futbolun Arka Bahçesi diye.
Emeğine sağlık Burak Atilla abinin.
Çok keyif aldım kitabını okurken. Çok keyif almanın dışında her okuna yok ya hayretler içerisinde kaldım. Mevcut kulüp başkanları, kulüp başkanı şu an olmayanların içinde bulundukları bir takım şeyleri Atilla Türker çok güzel anlatmış.
Evet.
Çok güzel anlatmış. Dolayısıyla senin söylediğin gibi kulüp aşkıymış, Beşiktaş aşkıymış, Fener aşkıymış, Galatasaray aşkıymış ikinci plana, ikinci, üçüncü plana düşüyor hatta.
Hocam şöyle söyleyeyim. Antrenör üstelik de fahiş fiyatlarda para ödüyorlar. Kursa katılmak için. Eğitimden geçiyorlar, sınavdan geçiyorlar. Hakem sınavdan geçiyor. Koşu testleri oluyor her, her zaman. Futbolcu zaten antrenmansız çıkamaz. Sakatlık olmaması gerekiyor. Eğitimleri var. Anlatıyor. Taktik, teknik çalışmaları var. Ama kulüp başkanlarının, kulüp yöneticisi hiçbir eğitim yok.
Hiçbir eğitim yok.
Hiçbir.
Zengin oldukları için.
Elini kaldır. 30-40 kişi elini kaldır. 300 kişi tamam başkansın. Yok böyle bir dünya.
Sermayenin hakim olduğu bir spor alanı izliyoruz şu anda.
Tam tam kapitalist düzen.
Evet, evet. Tam onu izliyoruz. Yani parası varsa kulüp başkanı oluyor.
Para. Mesela
O kulüp başkanının verdiği demeçler, şunlar bunlar Türkiye'deki ortamın gerilmesine neden oluyor. Bunu hepimiz yaşadık, biliyoruz.
buradan kaynaklanıyor hepsi.
Evet, bir spor kültürü oluşturan bir bu anlamda eğitimli insanların kulüp başkanı olmadığını biliyoruz. Parası olan kulüp başkanı oluyor.
Hocam Metin Kurtlar'ın, rahmetli Metin Oktaylar'ın, Süleyman Seba'ların, Özhan Canaydın'ların olduğu dönemde tamam para vardı ama bu kadar ön planda değildi.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi her şey para. Hani denir ya dinimiz, imanımız para oldu.
İddiası, menajeri, bilmem nesi, bahisi. Bir de bu Fenerbahçe Galatasaray çekişmesinde hep pompalıyorlar. Yılın derbisine, belki de asrın derbisi olacak artık. Yine şampiyon gibi oluyor. Hani Fener birazcık daha dezavantajlı ama o maça kadar heyecanı bitmemesi gerekiyor. Bitirmeyecekler. Çünkü herkes her yerden para kazanacak. Nemalanıyor demeyeyim ama kazanacaklar.
Ama öyle olacak.
Öyle olacak.
Bahis alanları olacak, belli bir yere gelinceye kadar yayıncı kuruluşun bir takım reklam alma işlemleri olacak falan.
Tabii tabii.
Bunu böyle hemen tabii 5 hafta 6 hafta kadar bitirecekler mi?
Restoranlar, lokantalar boşalacak. İyi gitmezse. Tabii.
Yok. Bir şekilde yani.
Siz hiç gördünüz mü? 10 hafta önce şampiyonluğunu ilan eden.
Hı hı, hı hı.
Vardı. İyi gidiyor.
Dolayısıyla
Sonra sonra yenilmeye başlıyor bilerek. Yeniliyorlar. Heyecan gelsin falan. Bir şeyler yapıyorlar. Hani hakemler dedik ya. Hani sırf hakemler değil.
değil.
Başka bir güçler, bir gizli güç mü diyeyim, ne diyeyim yani bir şeyler oluyor.
Zaten Metin Hocam bu alanda hakemi var, antrenörü var, sporcusu var, medyası var, kulüp başkanı var, taraftarı var. Bütün bunların hepsinin bir şekilde nemalandığı bir alan var. Bir alan burası. Hele de sporun endüstrileştiği bir alanda, paranın bu kadar hakim olduğu bir alanda, iddia oyunlarının bu kadar üst düzeye çıktığı bir alanda, dolayısıyla bir takım şeyler, bir takım kurgulamalar, gerçek anlamda o biraz önce söylediğim gibi temaşa zevkinde olan futbol kaldı mı bilmiyorum. Her şeyin alınıp satıldığı bir ortamdayız biz şu anda.
Yani insanlar 10 lira eskiden 10 lira için denirdi.
Hı hı.
Şimdi 1000 lira için birbirine kastediyorsa, canını yakıyorsa trilyonlar için neler yapılmaz bilemiyorum.
Hı hı. Katılıyorum. Katılıyorum. Sen Göztepe formasını giyip Göztepe'nin şampiyonluğu konusunda ne kadar keyif Karşıyaka forması da giyeceksin.
Karşıyaka formasında giyip geleceğim. Çıksın ikinci gün.
Ben renklerinden hayran olduğum için belki bir gün Altay'da konuşuruz burada.
İzmirspor'un burada. Karşıyaka, Göztepe kardeş burada.
İzmir Spor'u konuşuruz. Yani evet, Altın Ordusu var.
Burada.
Yani dolayısıyla Altay Buca Spor'u var biliyorsun.
Altay, Buca Spor, Yeşilova, Ülkü Spor.
Yani belki bütün bunların hepsini bir program dahilinde buna emek veren, bu kulüplere emek veren abilerimizi, dostlarımızı, arkadaşlarımızı çağırır, konuşuruz, yaparız.
Tabii.
Benim tarafımda da jimnastik biliyorsun.
Tabii.
Gerçi bizim jimnastikte biliyorsun disiplinler var. Aerobik, artistik, ritmik falan. Ben aerobikçi kısımdayım ama şu an artistik jimnastik Avrupa Şampiyonası yapılıyor. Dün Adem 3. bronz madalya aldı. Dolayısıyla Suat Başkan'ı severim. Bir dönem ben Aerobik Jimnastik Merkezi Hakem Komitesi Başkanlığı yaparken Suat da hakemlerimizden birisiydi ama şu an federasyon başkanı ve çok iyi götürüyor. Dolayısıyla onu da söylemiş olalım. Şu an artistik jimnastikte zaman bulursanız eğer izleme olanağı olursa olur. Diğer Ferhat'ı var, Ahmet'i var. Bunlar da Avrupa Şampiyonası'nda yarışacaklar. Adem üçüncülüğü aldı. Diğerlerinden birincilik alırsa Avrupa Şampiyonası'nda muhteşem olur diye düşünüyorum.
Ne kadar güzel.
Bu programda da artistik jimnastiği dile getirmiş olalım bu şekilde.
Başarılar devam etsin inşallah.
Metin Hocam çok sağ olasın.
Siz de sağ olun.
Ayağına sağlık.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Belki bir gün başka bir yerde ya da bu şeyde televizyonumuzda bakarsın beraber başka şeyler üretiriz, ortaya çıkartırız.
Tabii kısmet bu işler. Ben her zaman Türk sporuna hizmete hazırım.
Sağ olasın. Çok teşekkürler. Göztepe'ye başarılar. Umarım beklediğim sonuç olur.
Göztepe şampiyon diyelim artık.
Evet, evet.
Çok İzmirspor, Karşıyaka, Bucaspor, Altay, Altınordu ve diğer takımlarımıza Üst liglerde, Süper Lig'de İzmirspor'u 3.
Olumlu bir mesaj vermiş olalım.
Lig'de görmek istiyorum. 15 yıldır amatör kümelerde.
Bizim de beklentimiz en yukarı.
İçim daralıyor. Yani üzülüyorum. Bir bakıyorum üst tarafta neler oluyor, alt tarafta neler oluyor.
Hı hı.
Bir İzmir olarak içim acıyor. İnşallah güzel günler göreceğiz.
Katılıyorum. Katılıyorum. Evet.
Göztepe bir ilki yapacak, çıkacak. Devamı gelmeli.
Evet. Lokomotif Göztepe olur umarım.
Evet.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi günler olsun.
Ayağına sağlık. Teşekkürler.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, bir yaşam ve spor programının sonuna geldik. Bu program sporun kültürel boyutuyla da dikkate aldığımız, ele aldığımız, konuşacağımız bir program ama elbette ki futbolda konuşacağımız, başka boyutuyla konuşacağımız, hakem şeyini konuşacağımız, sporcusunu konuşacağımız, zaman zaman kulüp başkanını konuşacağımız bir program şeklinde oldu bu program. Umarım keyif almışsınızdır. Bir başka yaşam ve spor programında tekrar görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.